Günaydın Emel.
Günaydın.
Hafta sonu nasıl geçti bakalım?
Gezdim, eğlendim. Arkadaşlarımla, ailemle. Herkese ayrı ayrı vakit ayırdım.
Bugün biraz canın sıkkın gibi sanki.
Neden?
Biraz tripli gördüm seni.
Yo, gayet iyiyim. Niye öyle bir şeye kapıldın ki? Her şey çok yolunda.
Mira yarışmaya gelir gelmez seni göndermekten bahsetti.
Mira kimdi ya? Şu yeni gelen mi? <laughs> Ya şaşırdık mı? Her yeni gelen zaten mutlaka bir Emel'e kurulup geliyor.
Mira seni kıskanıyor mu yani?
Vallahi artık bu kelimeyi kullanmak istemiyorum. Çok sıkıldım çünkü bu tiplerden. Gerçekten benimle böyle her konuda yarışacak birileri gelse çok memnun olacağım ama ne tarzım ne de tavrım olan insanlar geliyor.
Hadi ilk mağazamıza gidelim.
Hadi gidelim.
Günaydın hanımlar.
Günaydın.
Günaydın dış ses.
Salına salına nereye böyle?
İşimiz var.
İşimiz dediği şu oluyor, ben açıklayayım. Biliyorsunuz bir iddiaya girmiştik ve iddiayı ben yine kazandım. İkinci iddiam.
Ay aman çok yer yandı.
Ve e, kazandığım için şu anda su, şu anda
Hayatım benim her yaptığım olay olduğu için hiç problem değil. Rüküşüm ben taksam bile yine herkes bana bakacak. Ama kimse senin kraliçeliğine bakmayacak. Çünkü daha çok az bir süredir ekrandasın.
tatlım benim zaten kraliçe olmak gibi bir e, gayem yok. Ben genelde rütbeleri, rütbeleri kendim ilan etmem, kazanırım çünkü.
Evet zaten sen sadece eğlenmemek istiyorsun. Hangi rütbeyi kazandın çok merak ettim.
Mesela şu an bugünlük kraliçe rütbesini aldığım gibi.
Onu ben sana verdim, sen almadın.
Anlatabiliyor muyum? Sen vermedin hayatım, ben kendim kazandım. İddiaya girdim, kazandım.
Hayır ben sana verdim.
Özde ve suyun yanından ayrılıp Sündüz'e bağlanıyoruz. Sündüz, V yaka şıklığında nereye gideceğini düşündün mü?
Allah Allah. Kaç tane bölüm biz yaptık? Her gün konsept biz söyledik. Bitti. Bir de Kemal Bey yasakladı. Yemek yasak.
Yeni rakibin Mira hakkında ne düşünüyorsun?
Miray geldim büyük köpek birlikte, yani lady birlikte. Ee, bence onun kendi fikir değil. Çok beğenmedim. Çünkü daha önce o bir arkadaş sana geldin küçük tatlı köpek birlikte. Ama güzel.
Mira ile Su kanka olur mu sence?
Evet, bak evet biliyorum kanka olacak zaten. Ne zaman e, kaydı da bitti biz e, alışveriş başladık ya. Başladılar, İranlar konuşuyorlar, konuşuyorlar. Ben bir şey anladım, anlamadım sadece ere. İkisi de Türkçe biliyorlar. Neden Türkçe konuşmuyorlar?
Sen de uyar onları.
Onlar kendi laf söylüyorlar bence. Bizim için laf söylüyorlar.
Günaydın Sena.
Günaydın.
Nasılsın bakalım?
Bu hafta kendimi çok iyi hissediyorum çünkü gerçekten haftanın başından sonuna kadar süper geleceğim kızlar, buna emin olabilirsiniz.
Cuma günü eleme potasında tir tir titriyordun.
Yani hiç şaşırmadım ama bu hafta tabii ki de o yaptığım hataların hiçbiri olmayacak. O yüzden hiç sevinmeyin. Mira, yeni geldin, hoş geldin ama bu hafta gideceksin. Çünkü bu hafta ben gerçekten bomba gibi geliyorum. Umarım diğer arkadaşlarla anlaşırsın ama benden sana bir tavsiye, sakın kimseye güvenme.
Belki de bu hafta kankan Emel gider. Kim bilebilir ki?
Umarım hemen gitmez. Kendisini seviyorum. Arkadaşlığım çok güzel. Gitmesini istemiyorum onun.
Günaydın. Nasılsınız?
Sen nasılsın Betül? Kolyeyi kaptın, yüzün gülüyor tabii.
Kolyelerime göre konuşun, kolyelerime bakıp konuşun. Bundan sonra kızlara böyle laflar söylüyorum. <laughs> Biraz hava atayım ilk gün.
Doğal davrandın. Recep İvedik'ten daha Recep İvedik oldun ve kolyeyi kaptın. Bravo doğrusu.
İçimde bir Recep İvedik yattı, doğrudur. O yüzden de çok rahatlıkla yapabildim. Ama asıl problem Emel. Vah vah Emel, vah vah Emel. Kız başına neler geldi kız senin cuma günü. Ay ben senin yerinde olacağıma beni oradan açsalardı, gömselerdi, üzerime toprak atsalardı falan yani yazık.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi hemen alışverişe başlamak istiyorum.
Betül'den sonra yeni yarışmacımız Mira'nın koluna giriyoruz. Merhaba Mira, bir kez daha yarışmamıza hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk diş ses.
Rakiplerinin sana gösterdiği ilk tepkiyi nasıl buldun?
Arkadaşlarımın tepkisi bana çok normal. Onların böyle bir tepki vereceğini biliyordum. Hazırlıklı gelmiştim zaten.
V yaka şıklığında nereye gidiyorsun peki?
Bugün iş yerinde kıyafeti giyeceğim ve e, sonrasında bir tane sürpriz bir şekilde bir yere gideceğim. O da sürpriz olsun. Podyumda söyleyeceğim size.
Şimdi ne yapıyoruz peki?
Dış ses, hemen şurada bir mağaza gördüm. Oraya girmek istiyorum ve elbisemi, kıyafetimi denemek istiyorum. Hadi görüşürüz.
Bakalım Özde ve Su kızımız neyin peşinde?
Bir tane muhteşem sürpriz hazırlıyorum Emel'ciğime. Konfetili falan.
Bu neyin sürprizi Su?
Cuma günü muhteşem oyunculuğu üstüne bir sürpriz hazırlıyorum ona. Hazır olun. Yuhu.
Biz bu ara çok iyi anlaşamıyoruz da seninle.
Kiminle? Ay lütfen.
İlk hafta e, çok iyiydi bana karşı.
Özde'ye karşı tutumun neden değişti Su?
Özde çünkü başta e, iyiydi. Sonra ilk ikinci haftanın ilk gününden itibaren davranışları değiştiği için. Ben de pazartesinden itibaren Özde ile kötü anlaşıyorum. Zaten arkadaş kendisi de bilmek zorunda bunu. İzlemedin mi kendini?
En başından beri neysem oyum ama Su canı istediği için, Su canı istediği için böyle davranmak istiyor.
Biz öyle düşünmüyoruz ama.
Kendi bilir. Ne kadar?
Ben takayım da bunu direkt.
Allah be! Bakar mısınız?
Bol biraz.
Hakkını
Arkasına bir tane iğne koy da bari güzel gözüksün.
Su, bu rüküş yazısı Emel'in pelerinini biraz gölgede bıraktı sanki.
Maalesef. Ama olsun. Rüküş bile mi yakışır bir insan? Allah'ım bu nasıl bir insan?
çok yakıştı. Layığını buldu bence Su.
Galiba jürinin yerine de konuşmaya başladın. Rüküş bir insan asla dört kolye alamaz, biliyor musun?
Çok yakıştı.
O zaman ben rüküşümü taktıysam hadi ben alışverişe başlıyorum. Sana bol şanslar tatlım.
Gidemezsin Su. Hayır.
Ok bye.
Kraliçeyi takacağız, öyle gideceksin. Görüyorsunuz değil mi?
Ben görmek istemiyorum ama senin kraliçeyi takmanı.
Sündüz'le rekabetimle Su aramdaki rekabetini görüyorsunuz değil mi? Gerçekten Sündüz'e helal olsun. Bundan sonra Sündüz'le her iddiaya yine varım. Çünkü bükemediğin bileği öpeceksin ama Su bunu başaramıyor.
Biz şimdi V yaka şıklığı aramak için Emel'le buluşuyoruz.
Alarm çalıyor.
Bugünkü kombininde nereye gideceksin Emel?
Bugünkü kombinimle müzayedeye gitmeyi düşünüyorum ama istediğim gibi bir kombin bulurum inşallah.
Emel Başkan mağazayı iyice bir karıştırıp beğendiği parçalarla kabine gidiyor. Işıl ışılsın maşallah.
Pırıl pırıl parlıyorum bak gördüğün gibi.
Nur topu nur.
Evet, çok güzel bir elbise ama proporsiyon olarak bana uygun olmadı. Ee, hem iç elbisenin içini belli etti hem de daha kilolu gösterdi beni. Dolayısıyla ama göstermek için giyindim. Büyük beden bayanların kullanabileceği çok güzel bir elbise.